Şimdi de yirmi iki, yirmi üç ve yirmi dördüncü uygulamaları yapıyoruz. Çünkü bu üç uygulamanın da çizim yöntemi aynı. yirmi ikinci uygulamada yarıçapı yirmi beş milimetre olan bir çember içine üçgen çizmemiz isteniyor. Bunu yapabilmek için poligon komutunu kullanmamız gerekir. Hemen poligon komutunu çalıştıralım. Komut satırında şu anda çizeceğimiz çokgenin kenar sayısı isteniyor. Biz üçgen çizeceğimiz için klavyeden üç yazıp Enter tuşuna basıyoruz. Şimdi de çizeceğimiz üçgenin çember merkezi isteniyor. Biz bu çemberin içine üçgen çizeceğimiz için bu çemberimizin merkezini yakalıyoruz. Snap to Center işareti çıkınca tıklıyoruz. Çizeceğimiz üçgen çemberin içinde olacağı için komut satırındaki bu iletiyi Enter'la geçiyoruz. Şimdi de çemberin yarıçapı isteniyor. Üçgenimizi içine çizeceğimiz çemberin yarıçapı isteniyor. Bu çemberin yarıçapı yirmi beştir. Klavyeden yirmi beş yazıp Enter tuşuna basıyoruz. Gördüğünüz gibi yarıçapı yirmi beş milimetre olan çemberin içine bu şekilde bir üçgen çizmiş olduk. Şimdi uygulama yirmi üçü yapalım. Bunun için en son çizdiğimiz bu üçgeni erase komutuyla silelim. yirmi üçüncü uygulamada yine yirmi beş milimetre yarıçaplı çemberin içine bu sefer dörtgen çizmemiz isteniyor. Yine poligon komutunu kullanacağız. Poligon komutunu çalıştırıyoruz. Kenar sayımız bu sefer dört olacak. Şu anda büyük küçük işareti arasında üç var. En son üç girdiğimiz için. Şimdi dört yazıyoruz klavyeden ve Enter tuşuna basıyoruz. Şimdi çemberin merkezi isteniyor. Bu çemberin merkezini yakalıyoruz. Yine çizeceğimiz dörtgen çemberin içinde olacağı için bu iletiyi Enter'la geçiyoruz yine. Şimdi de çemberin yarıçapı isteniyor. Çemberimizin yarıçapı yirmi beş. Klavyeden yirmi beş yazıp Enter tuşuna basıyoruz. Dörtgenimiz de bu şekilde bu çemberin içine çizilmiş oldu. yirmi dördüncü uygulamaya geçiyoruz. yirmi dördüncü uygulamada ise yine bu çemberin içine bu sefer beşgen çizmemiz isteniyor. Önce bu dörtgenimizi silelim. Erase komutunu kullanıyoruz. Ve bu dörtgeni seçip Enter tuşuna basıyoruz. Poligon komutunu çalıştıracağız yine.
Komut satırına bakıyoruz. Komut satırında çizeceğimiz çemberin kenar sayısı isteniyor. Kenar sayımız beş olacaktı. Klavyeden beş yazıp Enter tuşuna basıyoruz. Komut satırında şimdi de çemberin merkezi isteniyor. Yine bu çemberin merkezini yakalıyoruz ve tıklıyoruz. Çizeceğimiz beşgen bu çemberin içinde olacağı için bu iletiyi de Enter'la geçiyoruz. Şimdi de çemberin yarıçapı isteniyor. Klavyeden yirmi beş yazıp Enter tuşuna basıyoruz. Bu şekilde çemberin içine beşgen de çizmiş olduk. Bu çokgenlerin sayısını bu şekilde arttırabilirsiniz. İstediğiniz sayıda kenar sayısı vererek bu şekilde çokgenler çizebilirsiniz.